iki bin sekizdeki konut krizini öngören Scion Capital'ın kurucusu Michael Burry bir dizi kripto tahmini yaptı. Michael Burry kripto yorumlarına S E C için bazı sert sözlerle başladı. S E C'nin Coinbase soruşturmasıyla ilgili bir Bloomberg makalesine yanıt veren Burry, A B D Menkul Kıymetler ve Borsalar Komisyonu'nun soruşturmalarında iyi performans gösterecek kaynaklara sahip olmadığını belirtti. Burry ayrıca bir kripto tahmini daha yaptı ve kripto düşüşünün sadece yarısının gerçekleştiğine inanıyor. Solana üzerine inşa edilen algoritma stabil coin protokolü Nirvana Finance, üç buçuk milyon dolarlık flash loan saldırısına uğradı ve şu anda on iki milyon dolarlık bir finansman açığı var. DeFi protokolleri genellikle flash kredi saldırılarına maruz kalıyor. Birkaç analiste göre token değerindeki son düşüş bekleniyordu. Likidite eksikliği nedeniyle A N A'nın önceki fiyatının daha sonra A N A ile yatırımcılar arasında bir anlaşma ile kararlaştırılacak olan taban fiyata hızla düşmesi bekleniyordu. Tüm dünya bugün gözlerini Fed'in alacağı faiz kararına çevirmişti. Temmuz ayına girdiğimizden beri faiz politikasının nasıl olacağı konusunda ekonomistler sürekli konuştu. Tahminler ve öngörüler paylaşılırken büyük gün geldi çattı. Fed faizi yetmiş beş baz puan arttırdı. Hatırlayacağınız üzere Amerika'da enflasyon rakamları rekor üstüne rekor kırıyor. Neredeyse çift hanelere yaklaşan enflasyondan dolayı Fed'in bakışı bir anda şahinleşmek zorunda kaldı. Enflasyonu dizginleyebilmek için faiz kartını Fed ortaya koymaktan çekinmiyor. Bir blockchain analitik firması olan Santiment'ten gelen veriler Ripple tarafından elde edilen bir dizi yeni kilometre taşına işaret ediyor. Firma Ripple ağının yirmi altı Temmuz'da inanılmaz oranda benzersiz adres akışı gördüğünü bildirdi. Ripple'ın S E C'ye karşı kazandığı son galibiyetler Ripple ağı içinde rol oynamış olabilir. Ripple S E C davasında yargıç Sarah Netburn, komisyonun tuhaflıklarını ikiyüzlü ve yasayı koruma görevlerine aykırı olarak nitelendirdi. S E C tutarsızlıkları sebebiyle dava yargıcının bile eleştirileriyle karşı karşıya kalıyor. Ripple C E O'su mevcut koşullarda davayı kazanacaklarına inanıyor. Şirket bir kayıp durumunda ise faaliyetlerini ülke dışına, alıcı yargı bölgelerine taşıyacağını söylüyor. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.